Baktığınızda sıradan bir araba ilanı gibi duruyor, değil mi? Ama aslında bundan çok daha fazlası var. Bugün tek bir lüks araba ilanının derinliklerine dalacağız ve Türkiye'deki ikinci el piyasasının nasıl işlediğini, güvenin nasıl kurulduğunu ve teknolojinin bu işin neresinde olduğunu hep birlikte çözeceğiz. İşte olay burada başlıyor. Türkiye'nin en büyük online pazar yeri olan sahibinden nokta com'dan alınmış bir ilan. Ama dediğim gibi bu basit bir satış ilanı değil. Aslında içinde değer, güven ve teknoloji barındıran tam bir hikaye. Ve işte ilk dikkat çeken şey rakam. on sekiz milyon yedi yüz elli bin lira. Bu sadece bir fiyat değil, inanın bana. Bu beklentileri en başından belirleyen, bütün hikayeyi şekillendiren o ilk büyük adım. Peki bu akıl almaz fiyatın karşılığında tam olarak ne alıyorsunuz? Gelin şu yüksek performanslı makinenin bir kaputunun altına bakalım. Temel özellikleri neymiş görelim. Şimdi tabloya bir bakalım. Resim yavaş yavaş netleşiyor. Marka Audi R S altı, yıl iki bin yirmi dört, yani daha sıfır sayılır. Kilometreye bakın, sadece yirmi beş binde. Ve motor gücü altı yüz beygirin üzerinde. Sadece bu rakamlar bile nasıl özel bir makineden bahsettiğimizi anlatmaya yetiyor aslında. Ama işin asıl ilginç kısmı rakamlardan sonra başlıyor. Gerçek hikaye satıcının kullandığı kelimelerde saklı. Bu kelimeler piyasayı bilen alıcılar için adeta birer şifre gibi. Hadi gelin şimdi bu şifreleri hep birlikte kıralım. Ve işte o sihirli kelimeler. Hatasız, boyasız, tramersiz. Bakın bunlar sadece aracın durumunu anlatan sıfatlar değil. Türkiye pazarında bunlar birer beyanname. Yeniden satış değeri için en ama en önemli kriter olan o mutlak, o dokunulmamış kusursuzluğu garanti ediyorlar. Şimdi bu aracın motoruyla ya da şanzımanıyla ilgili bir şey değil. Tamamen yasal durumuyla ilgili. Tam Ö T V. Bu ne demek biliyor musunuz? Alıcı için kafan rahat olsun, ileride sana hiçbir vergi borcu, hiçbir sürpriz çıkmayacak demek. Yani başlı başına bir güven belgesi. Ve sonra opsiyon listesi geliyor. Satıcı burada fiyatı haklı çıkarmak için adeta bir özellik bombardımanına tutuyor sizi. Liste o kadar uzun ki, gelin sadece en dikkat çekici birkaç tanesine bakalım. Mesela arka aks yönlendirmesi, bu ne işe yarıyor? Düşük hızlarda dar bir sokakta manevra yaparken arabanın kıvraklığını arttırıyor. Otoyolda yüksek hızlara çıktığınızda ise inanılmaz bir stabilite, bir denge sağlıyor. Yani hem konfor hem de güvenlik aynı pakette. Sonra karbon seramik frenler. Bakın bu standart bir fren değil. Bu on binlerce euroluk normal yarış pistlerinde gördüğünüz bir teknoloji. Bu size şunu söylüyor. Bu araba sadece yolda gitmek için değil, limitlerini zorlamak için yapıldı. Bang and Olufsen dört D ses sistemi. Bu arabanızda radyo dinlemek gibi bir şey değil. Bu tekerlekli bir konser salonuna sahip olmak gibi. Aracın sadece A noktasından B noktasına gitmek için bir araç olmadığını, bir yaşam alanı olduğunu gösteriyor.
Ve son olarak gece görüş kamerası. Düşünün, zifiri karanlıkta gidiyorsunuz ve sistem sizin göremediğiniz bir yaya veya hayvanı tespit edip sizi uyarıyor. İşte bu, en tepe noktadaki güvenlik teknolojisinin bu ilanda nasıl bir değer yarattığının en net kanıtı. Peki, tüm bu parçaları bir araya getirdiğimizde o on sekiz nokta yetmiş beş milyon liralık fiyata nasıl ulaşıyoruz? Yani bir satıcı ikinci el bir araba için bu kadar yüksek bir değeri nasıl oluşturuyor? Gelin bu fiyatın bir anatomisini çıkaralım. İşte formül aslında oldukça net. Birinci adım base araç ki bu zaten iki bin yirmi dört model bir R S altı. İkinci adım, üzerine on binlerce euro değerindeki o inanılmaz opsiyonları ekliyorsunuz. Üçüncü adım, hatasız boyasız diyerek kusursuzluğu masaya koyuyorsunuz ve son dokunuş dördüncü adım, tam Ö T V ile yasal güvenceyi veriyorsunuz. İşte bu dört katman birleşince o büyük rakam ortaya çıkıyor. Tabii bu kadar büyük paralardan bahsediyorsak araba hikayenin sadece yarısıdır. Diğer, belki de daha önemli olan yarısı ise satıcının kendisi. Ve satıcı yani Bostan Oto güven konusunu hiç şansa bırakmamış. Bakın, galeriden diyor. Kurumsal bir hesap. Ağustos iki bin on sekizden beri, yani neredeyse sekiz yıldır bu platformdalar. Açıklamaları detaylı, profesyonel, iletişim bilgileri açık. Bütün bunlar alıcıya tek bir şey söylüyor. Bana güvenebilirsin. İlandaki şu cümleye bakın. Bakımları eksiksiz bir şekilde zamanında yapılmıştır. Bu çok basit ama bir o kadar da güçlü bir cümle. Kaliteye ne kadar önem verdiklerini ve sattıkları aracın geçmişine ne kadar güvendiklerini tek seferde anlatıyor. Peki, şimdi bütün bu detayları birleştirelim. Bu tek bir ilan bize aslında ne anlatıyor? Yani büyük resimde ne var? Aslında bu ilanda iki farklı değerin, iki farklı dünyanın mükemmel bir birleşimini görüyoruz. Bir tarafta karbon seramik frenler, gece görüş kameraları gibi en son teknoloji harikaları, diğer tarafta ise sekiz yıllık bir geçmiş, profesyonel bir duruş gibi o eski usul, o bildiğimiz güven var. İşte bu satışın sırrı. Bu ikisini bir araya getirebilmek. Peki buradan çıkarmamız gereken dersler neler? Birincisi, Türkiye'deki lüks ikinci el pazarında sıfır gibi olmak her şeyden önemli. İkincisi, yüksek fiyatları o pahalı fabrikasyon opsiyonlar belirliyor. Üç, bir arabanın vergi durumu yani Ö T V'si en az mekanik durumu kadar kritik. Ve son olarak dijital bir dünyada bile güven dediğimiz şey hala geçmişle, şeffaflıkla yani elle tutulur şeylerle inşa ediliyor. O yüzden en baştaki soruya dönelim. İkinci el bir araba gerçekten sadece ikinci el bir araba mıdır? Yoksa aslında bir pazarın neye değer verdiğinin, bir kültürün önceliklerinin ve iyi bir satış yapma sanatının hiç eskimeyen kurallarının bir yansıması mı? Bence bu üzerine düşünmeye değer.